Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Bu ilk videom, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar ne olur kanalıma like atıp abone olur musunuz? Arkadaşlar arkadaşım Burak E'de abone olur musunuz lütfen? O da şu an, onun da yolları çok açık. iki yüz kırk sekiz abone şu anda. Çok mutlu. Arkadaşlar hemen videomuzu açalım. Hadi oğlum açıl lan. Yüklen harita. Bonus sandık. Arkadaşlar nasıl bir cepçükçü olduğumu gördünüz. sıfır virgül bir saniyede sandığı boşalttım. Oğlum ihtiyacım olan bütün şeyler çıktı. Hızlı da taş devrine geçiyoruz hemen. Arkadaşlar bu videoda taş eşyalarımız olacak. Kendime küçük bir sığınabileceğim bir baraka yapacağım. Öbür bölümde de evimi güzelleştireceğim ve madene gideceğim. Arkadaşlar bu sunucunun bir zorluğu var. Bu sunucuda bir kere öldüm mü bütün emeklerim çöp oluyor. Yani hardcore'la aynı. Çıkacağım oyundan. Ve sunucuyu sileceğim. Aman. Çok hızlı geliştik lan. Ne yapacaktım ben ya? Ha, hayvan öldürmem lazım. Balkabağı şu an sunucu bir sunucuda olmadığımız için gerek yok. Satamam çünkü. Kendi dünyamdayım. Oo inekçik. Oo evimi buraya yapabilirim. Çok güzel. Burası tam inekler. Aa kaplumbağa, kaplumbağa. Aa, tavukçular. Kaplumbağaları da kask yaparım. <laughs> Kaplumbağa kabuğuyla. Ölün oğlum lan. Öl lan. Tavuk, tavuk. Oha la. Demir var. İki adet demir. Olur olur yeriz yeriz. Burada da maden var. Evimi yapacağım yerin tam karşısında maden olması şaka mı?
Kaplumbağa. Geber lan. Eee bunlar deniz yosun veriyor. Arkadaşlar bunu neyle öldürmemiz lazım yoksa ben mi yanlış görüyorum? Deniz otu düşüyor bunlardan arkadaşlar. Koyun cenneti. Buradan yatak çıkarır. Çıkar bir üç tane dört tane falan. Allah ekber. Oha. Domuz haram arkadaşlar, domuz yemeyeceğim. Domuzu atacağım. Hatta şimdi hemen suya atalım. Domuz yemeyin arkadaşlar. Domuz haram. Pislik şey. Yürü. Burada bir tane haram var. Bunu da keselim. Haramlar gelin lan. Haram et yemiyoruz biz bu sunucuda. Bu büyüsün. O kadar cani bir insan değilim. Ama annesini babasını öldürdüm. Cani değilim arkadaşlar kesinlikle. <clears throat> Ben yapmadım. Endüstriyel bir şekilde öldü arkadaşlar. Benim suçum değildi. Yani onun suçuydu. İki yatak yaptım. Hemen odun kasmaya gidelim. Ekmek yiyelim, göm göm göm. Yanımda da odun var olacak. Haramlar siz orada kalın. Haram et. Arkadaşlar Minecraft'ta bile olsak haram et yemeyeceğiz. Çünkü canım öyle istiyor. Müslümanım ben. Arkadaşlar şimdi küçük bir baraka yapacağım kendime. Ve bölümümüz sona erecek.
Küçük bir barika şüpheli. kırk odun yeter harbiden, çünkü küçük yapacağız. Azıcık da cam toplayalım. Bir on tane yeter. Az küçük minnak. on, on üç olsun hadi. Küçük bir ev yapacağız çünkü. Hızlı craft yeteneklerimi kullanarak hop. Mama prolar deyip hemen bunun içinde <laughs> yanlış şey açtım. Şunu koyalım. Evimizi başlatalım kurmaya. Temelini bir, iki, küçük olacağı için iki buradan buradan başlatacağız. Dünyanın en iyi ev yapıcısı olarak yani ben şom ağzımı açmasaydım daha iyi olacaktı. O özel şom ağacım, şom ağzımı da açtığım için böyle bir şey oldu. Ben neden şom ağzımı açtım ki? <laughs> Şurası da böyle kalsın. Üf. Güzel oldu. Buradan da zınk lan a. Buradan zınk zınk. Bir tık daha uzatacakmışız. Dediğim gibi eve çok malzemeye ihtiyacımız yok ev için. Var gibi. <laughs> Varmış. Ama az eşyaya ihtiyacım var. Bunu da kıramıyorum ya. Ne kadar uzun.
Orada var ya Crafted. Crafted'den orada tasarlayıp şey yaparım. Çok küçük bir ev olacak. Minnak bir ev. Ama bu kum yetmeyeceği için biz biraz da şimdi yetmemiş tabi. Biraz da kum alalım. Biraz daha kuma ihtiyacımız varmış. Bir on iki tane daha ekleyelim abicim. Şuna da door. Yani kapı. Evin altında yapalım ben. Biraz daha oduna ihtiyacım var. Şaştık mı? Şaşmadık. Yusuf ve azizlikleri. Artık on sekiz tane daha ekliyorum. Yeter artık herhalde. Yani yetmezse de camsız olsun hep. Hadi o ki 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 ki. Ya ne odunmuş bu arkadaş. Bunları da alalım. sekiz adet kütük de yeterli. İnşallah yeterli olur yani. Küçük evim, minnak evim. Şunları çekelim. Lan iskelet! Gelme. Hoppa. Doğru yanları çıktı değil mi? Gelse gelir. Yerde kumları kazacağım. Yukarı dışarıya cam kazmaya gidecektim de. Şimdi bitmez diye falan. Evin içinde kumları kullanırım artık.
Hayat. Zombi gelme. Yürü lan, yürü. Yürü. Hayır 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 hayır. Öleceğim. Hayır. Gelme pislik. Pislik. Gelmeyin pislikler. Benim ulti güvenlikli sığınaklı ev ultime gelmeyin. Tamam. Hemen bir balta daha yapalım. Şu evimizde tamamlayalım. Bir dört tane daha gel- geliyor, evet. Gelme, sıra kapımız var. Yok canım beni yeme. Yanımda bu kadar harcamadım, hala da kurtuldum. Yine, yine alevlendiriyoruz. Hadi lan son güçle çalış. Hadi aslanım. Çok zeki olduğum için camı koydum ya kırdım. Allah'tan yünler de yanıyordu değil mi?
Senin gibi yünün. Sevindim bir. Hadi aslanım bir tane daha. Hadi onu da ver bana. Yeah! Sonunda bitti evim. Ulti evim bitti arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Minnak. Güzel bir ev. Arkadaşlar öbür bölümde görüşürüz.